Merhaba arkadaşlar. Okulların dört gün olması konusunda önemli yeni gelişmeler var. Ayrıntılara geçmeden önce abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Okulların haftada dört güne inmesi konusu halen daha gündemde devam ediyor. Bu konuyla alakalı Ee, öğrencilerden de çok soru geliyor ve şunu söyleyelim. Ee, veliler bu plana tepkili araştırmalara göre. Ancak eğitimcilerin birçoğu ise, yani büyük bir kısmı ise bunu destekliyor. Yani okulların dört gün olmasını destekliyor. Eee, yapılan araştırmalara göre İzlanda'da şu anda dört gün, eee, okul dene-, deneniyor. Yani eğitimin dört gün olması deneniyor. Bununla birlikte yine İngiltere'de de bu konuyla alakalı bir, eee, aslında parlament, eee, kurulacağı, yani bir toplantı yapılacağı ve bununla alakalı da, eee, önemli kararların alınacağı söylenmişti. Eee, bunun dışında yine Belçika dahil, eee, ve şunu da söyleyelim. Veliler bu plana neden tepkili? Eee, yapılan araştırmalara göre öğrencilerin daha verimsiz bir ders işleyeceği konusunda ve, eee, eğitimcilerin ise birçoğu destekliyor. Çünkü artık biliyorsunuz ki, e, tasarruf için, en azından ülkedeki tasarruf için vesaire okullar bir günde azalsa ciddi bir şekilde tasarruf edildiğine dair eğitimciler bunu destekliyor. Bununla birlikte ülkemizde böyle bir şey uygulanır mı? Yani aslında sizlerin asıl soracağı soru bu. Arkadaşlar, birçok yurt dışındaki ülkeler uyguluyor okulların dört güne inmesini. Haliyle bir sene sonra vesaire bizim ülkemizde de bu tarz bir durumun uygulanma ihtimalinin olduğunu söyleyelim. Yani olmayacak diye bir şey yok kesinlikle. Ee, zaten, e, Finlandiya vesaire bu büyük eğitim ülkeleri de uyguluyor. O yüzden bizde de bu tarz bir şey bakanlıklar tarafından gündeme gelebilir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşürüz.